Evet, herkese kolay gelsin. Merhabalar, selamlar arkadaşlar.
Başkan hoş geldin. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Osman. Hoş geldiniz.
Evet.
Babam nerede oturuyor? Bakma. Fenerbahçe'nin değilsin.
Burası zamanla her arkası mezarlıktı.
Kusura bakma. Ha.
Hatırlarsınız.
Tamam.
Orası teleferik.
Biz onu hikayeyi ilginç
Kaç ayak çekildi oraya?
Bunlar mezarlık yok.
Başkanın projesi zaten.
Bir şurada var, aşağıda var.
15 tane Kuyruk yağı kullanmayız dedi.
Bir de köylerde eskiden kullanırlardı.
Tat vermek için.
Dolayısıyla buradaki et yormaz dedi.
Eskiden. Hı hı.
Hatay'daki yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyoruz. Hatay ilk defa böyle güzel enstantaneleri yaşıyor.
Yaşıyor.
Öncelikle Hatay'ımıza ziyaret ettiğiniz için sık sık geliyorsunuz ama maç için ziyaret ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Sayenizde. Biz teşekkür ederiz.
Bugün inşallah dünden beri bizim bu dostane duruşumuzu her iki takım için geçerli bu. Bazı sosyal medyalarda yanlış algılamışlar falan. Ama tabii ki sahada sözü futbolcular söylüyor. Biz sahaya kadar, sahada 90 dakika maç oluyor ama hayat devam ediyor. Sonuç ne olursa olsun Türkiye'nin dostluklara, barışa, kardeşliğe en çok ihtiyacı olduğu günde biz tabii ki dostlarımızla birlikte olmakta mutluyuz. Hatay'a da hoş gelmişler ve bizim buradaki sadece 90 dakika değil, dünden beri Hatay'ın adının tüm Türkiye'de, dünyada duyulmasına da çok vesile oldular. Teşekkür ediyorum. Zaman zaman ben de Hatay'ı tanıtmak için televizyonlara, gazetelere çıkıyorum ama bugün iki günlük doz overdose oldu yani. <laughs> Türkiye istiklal mücadelesi verdiğinde istiklala en çok destek olan takımların başında Fenerbahçe geliyor. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de tuttuğu takım. Tabii ikinci bir güzellik daha var. Hatay yaklaşık Türkiye Cumhuriyeti istiklali kazandıktan ve Cumhuriyet'in ilanından 16 yıl sonrasına kadar istiklal mücadelesi vermiştir. Ve biz istiklalin, bağımsızlığın, Cumhuriyet'in ne kadar önemli olduğunu, dolayısıyla Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sayesinde de 1938'de bağımsız olmuşuz. 1939'da da Türkiye Cumhuriyeti'nin bir serhat şehri olmuşuz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk için hem Fenerbahçe çok önemliydi hem de Hatay önemli. Hatay'ın da şu anda güzel bir ürünü var. Yaşasaydı buna da çok önem verirdi mutlaka. Biz bu derin bağlardan dolayı da tabii ki Fenerbahçe'yi takdir ediyoruz. Onları da burada ağırlamaktan, Sayın Başkanımdan itibaren tüm kafileyi ağırlamaktan mutluyuz, gururluyuz ve onur duyduk. Teşekkür ediyorum başkanım.
Sağ olun, sağ olun, eksik olmayın Sayın Başkanım.
Çok, çok teşekkür ederiz başkanım.
Ne güzel özetlediniz. Biz de benzer Duygu ve düşünceler içindeyiz. Buraya ilk defa maç için geldik. Geçmişte sizi ziyaret etmiştik.
Tabii.
Ama sebebi ne olursa olsun ziyaretimizin hep keyifli oluyor. Keyifli insanlar, güzel muhabbetler, lezzetli yemekler. Ve tabii buranın kendine has tarihçesi, medeniyetlerin buluştuğu yer her zaman keyifli oluyor. Bir de tabii Erol Bey gibi biri olunca yönetim kurulunda bir dakikamız boş geçmedi.
Estağfurullah.
Size her zamanki dostluğunuz için de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Sizi tenkit edenlere de şöyle diyebilirsiniz. Yani buraya Galatasaray, Beşiktaş da geliyor. Diğer büyük takımlar da geliyor ama Fenerbahçe gelince bir ayrı oluyor, bir farklı oluyor.
Cumhuriyet geldi canım.
Sahaya, yani havaalanına indiğimiz andan bu ana kadar takımımız hiç yalnız bırakılmadı. Meşalelerle karşılandı. Ve bu sabahki birkaç ziyaretimde söyledim. En son Aksa'da söyledim. Ama esas sizin huzurunuzda söylemek istiyorum. Buranın yeni stadı açıldığı zaman muhakkak bir rutin lig maçıyla değil, Fenerbahçe ile özel bir maçla açılmasını ve Fenerbahçe ile bu stadı doldurarak 26 bin kişi doldurmak kolay değil.
Doldururuz.
Doldururuz inşallah.
Doldurur.
Fenerbahçe'yle doldururuz.
Yani biz talibiz açılış maçınıza takvimleri uydurabilirse, bilmiyorum bu sezon açmayı düşünüyor musunuz?
Özel bir maç.
Açacağız başkanım. Mart'ta muhtemelen açacağız. Ama
Mesela milli arada ne güzel olur.
Mesela eğer olabilirse.
şöyle zaten arkadaşlar, Sayın Başkanımızın ve Başkan Vekilimizin bizim ormanlar yandığında bize sağ olsun en büyük katkıyı sağlayan kulübümüzdür. O zaman da bu orman yangınlarından dolayı zararları en aza indirmek amacıyla bir ortak maç yapalım diye konuşmuştuk.
Aynen.
Sağ olsun hem başkanımız hem başkan vekilimizin sözü var. Bu sözü öyle yerine getiririz başkanım.
Yapamadık pandemiden dolayı. Bence
Bu sözü öyle yaparız.
Ama planları başladık.
çok iyi olur.
Sağ olun.
<laughs> Ama bir de maçımızı yapalım.
Bu sözü öyle yerine getiririz.
İnşallah.
Açılışı Fenerbahçe'mizde yaparız inşallah.
İnşallah.
Bunun dışında inşallah ikimiz için de, iki takım için de sezon sonu en hayırlı neyse o olur.
İnşallah başkanım. İnşallah.
Sizin sıcak dostluğunuz, misafirperverliğiniz, ilgi ve alakanız için şahsım ve yönetim kurulu adına, camiam adına çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
En kötü gününüz böyle olsun. Hatayspor'dan da gurur duyuyoruz.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Zor maç olacak bizim için.
Her iki takım için de başkanım.
Her iki takımın zor maç olacak.
İki takım da
Ama keyifli maç olacağını düşünüyorum.
herkes kendi idealini ve ideolojisini dayatıyor. Aslında hepimizin idealleri var. Olmaması mümkün değil. Düşünüyorsak, yaşıyorsak idealimiz var. Ama şehrin de bir ideali var. Ülkenin de bir ideali var.
Kesinlikle.
Ülkeyi yönetenler ülkenin idealine göre yönetmesi lazım. Şehri yönetenler şehrin idealine göre yönetmesi lazım. Benim kişilik, kimlik ve ideallerim bunların gölgesinde kalması lazım. Bunu yapabilirsek biz başarırız.
Siz kurumsal kimlikte bunu yapamazsanız başarabilir misiniz? Mesele bu kadar basit yani.
Bu 100. yıl vesilesiyle yapılmıştı. 2009'da bitti. 2007 100. yıldı. Bu aslında benim de yani biz herkes Atatürk benim takımımı tutuyor falan der ya.
Ha.
Biz Fenerbahçeliler öyle demiyoruz. Atatürk hangi takım tuttuğu önemli değil. Hangi takımın onun yolunda yürüdüğü önemli. Ama bu kitabın içinde bizim de daha evvel bilmediğimiz atamızın Fenerbahçe Spor Kulübü'ne yakınlığını gösteren pek çok tarihi olay veya belge var. Ali Naci Karacan Bey imzalanmış Atatürk'ün. Gerçi bunu torunlarından aldık. Ali Karacan'dan. Kitabımız atamızla başlar, atamızla biter. Son şeye getir istersen. Bir de bunlar bu. Bu da bizim geleneksel 10 Kasım ziyaretlerimizdir.
Evet.
150 kişiyle başladık. Şimdi 5000'e geldik.
Müthiş.
Ben başkan olana kadar ben şey yapıyordum, başkanlık ediyordum. Ondan sonra ben şöyle vereyim.
Sen yap.
Hiç bulamazsın onları bir daha.
Evet. Çok güzel. Pardon.
Erol Bey.
Başkanım. Hem aynamız var hem de şeyimiz var. <laughs>
Hemen gel sen çabuk. Ballı börek bırak telefonu.
Başkanım ben de bir fotoğraf çekeyim.
Bu 5 tane SMS çekeceğim, tamam mı? Biraz daha geri geç.